Qiuci Taklamakan Çölü'nün kuzeyinde yer alır ve İpek Yolu güzergahı üzerinde önemli bir konaklama noktasıydı. Ayrıca Batıya Giden Yolculuk kitabındaki Kızlar Krallığı da Qiuci'dan esinlendirildi. Günümüzde Kuçar kenti ise Duku Otoyolu yani Duşanzi'dan Kuçar'a giden otoyolunun son durağıydı. Ama yani Qiuci olsun, Kuçar'da olsun Türkçesi ismi ise Kuçar.
Antik dönemde Çin'in batı bölgelerinde 36 krallık vardı. Vaha'daki bu 36 krallık Çin'in dünya açılan ilk pencereydi. Bu krallıklar 2000 yıl süren İpek Yolu'nda önemli rol oynadı. Ve Kuçar bunlardan biriydi.
Kuçar Antik Kenti'nde yürürken sanki eski batı bölgelerin yaşam resmini açtığını hissediyorum. Sıcakkanlı Uygur teyze, oyun oynayan çocuklar, rengarenkli kapılar, yüzümden birkaç kat büyük olan nan ekmeği. Xinjiang bölgesinin en büyük ikinci Camii Kuçar Büyük Camii. Çin'in en eski mağaralar topluluğu Kızıl Mağaraları ve yaklaşık 2000 yıllık tarihine sahip Subaşı Tapınağı kalıntıları. Farklı etnik, farklı din, farklı kültürün bir arada yaşadığı Kuçar kenti tarihi ve gizemi somutlaştırdı. Birinci yüzyılda yaşayan Bangu ilk kez Han kitabından Qiuci'dan bahsetmişti. Kitaba göre Qiuci'nin Çin'in Chang'an kentine yaklaşık 7000'den fazla kilometre mesafesi vardı ve burada yani Qiuci'da toplam 7000'den fazla hane ve 80.000'den fazla nüfus yaşardı. Aralarında da 20 binden fazla asker vardı.
Eski İpek Yolu üzerindeki önemli bir buluşma yeri olan Qiuci ayrıca demircilikle meşhur bir krallıktı ve o zamanlarda diğer krallıklar hep Qiuci'dan bu demir ürünleri talep ediyordu.
Qiuci dönemin Budizmin bir merkeziydi. Kumaracima ve Xuanzang gibi rahipler, Zhang Qian ve Ban Chao gibi İpek Yolu gezginleri girişimcilik ruhuyla burada imza atmıştı.
Kuçi kuçi, kuçi kuçi.
Qiuci Krallığı 840 yılında yok edildi. Yani Qiuci, antik dönemin siyasi, ekonomik ve kültürel bir merkeziydi. Kaşgarlı Mahmut, Divani Lügati Türk'te şöyle yazmıştır: Zülkarneyn'in yaptırmış olduğu şehirlerden biridir.
Bak, buralarda hep o müzik resimleri vardır, değil mi?
Evet, dans ve müzik desenleri var. Neden olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çünkü Rahip Xuanzang kalem aldığı Qiuci'da buradaki müzik ve dans kültürü çok gelişmişti. O kadar ki o Han Hanedanı döneminde yaygın olan birçok müzik aleti ve dans türü hep buradan gelmişti. Mesela piba çalgısı.
Çok yönlü olan. Burası yani hemen Taklamakan çölünün kuzeyinde yer alır. Çok kuru. Bu nedenle yani dans ve müzik aynı zamanda burada yaşayan Uygurların kuraklıkla mücadele ederken bir güçtür. Yani yerel bir atasözü var ya, eğer iki nan ekmeği varsa biri yenilir, öbürü ise el davulu gibi çalınır. Hani burada yaşayan Uygurların ne kadar müzik ve dansı sevdikleri gösterilir.
Çin'in Han Hanedanı döneminde ilk kez uluslararası vizyona sahip olduk. Tang Hanedanı döneminde dünyaya hoşgörü gösteren bir tavıra sahip olduk. Günümüzde ise Qiuci hikayesinin canlılığı hala sürdürüyoruz.